Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda resimli küp. Lol Bebek galiba bu karakterlerin ismi. Böyle bir çizgi film var mı bilmiyorum ama Lol Bebek diye geçiyormuş bu. Bunun nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Resimli küp. Normal üç çarpı üçle aynı. Sadece son katmanda bir zorluğu var. Çünkü e, şu parçalarda yön değiştirdiği için bu parçaları da yerleştirmek gerekecek. Biraz Fischer küpe benziyor o açıda. Bunun nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Şöyle farklı farklı işte renkler var, bebekler var. Kimi ters duruyor. Nasıl tutmak gerekiyor ki bunu? Böyle şöyle galiba. Heh. Şöyle. İşte gözlüklü bebekler var. Değişik kıyafetli. Bunun nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Bir karıştıralım bunu. Bu şeyler e, baskı, boya değil yani şey değil, etiket değil. Çıkmaz bunlar. Kolay kolay çıkmaz. Bu açıdan bayağı kaliteli duruyor. üç çarpı üç çözmeyi biliyorsanız bunu yani çözebilirsiniz. Son katman biraz farklı. Onun dışında zevkli bir küp. Şöyle bir karıştırdığımızı düşünelim. Bunu nasıl çözeceğiz? Bir renk belirleyeceğiz diyeceğim ama renk yok bunda. Aslında renk var. Şu kenar renklerden yola çıkabiliriz de. Mesela bir merkez parçası belirleyip onun etrafını dolduracağız. Diyelim ki nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Burada da esmer var. Yok, oradan başlamayalım. Nereden başlayalım? Bilemedim. Şundan başlayalım. Şunu merkez kabul edelim. Üst yüzey burası olsun. Şöyle. Bunun etrafını dolduracağız şöyle. Yani şurada da olmuş var bayağı. Tamam, şu olmuş. Şuradan başlayalım bari. Şu olmuş. Bu da olmuş. Şu dört küp doğru yerde şu anda. Demek ki buraya da şu gelecek. Yok, bu gelmeyecek. Şu yanlış yerde galiba. Evet, bu yanlış yerde. Şöyle bir çevirsek. Ama puantiyeli bu. Puantiyeli olduğuna göre, bu da puantiyeli olduğuna göre şunun da puantiyeli olması lazım. Şu da doğru yerde. Şu merkez parçası yanlış yerde. Şu olabilir. Şöyle yapsak.
Yok, pembe içermesi lazım. Merkez parçasının pembe içermesi lazım. Bu ikisi doğru gibi görünüyor ama doğru değil. Başka bir yüz gelecek buraya. Şunu getirelim. Yok, bu da değil. Bu da esmer çünkü. Bunu getirelim. Tamam, bu oldu gibi sanki. Bu doğruya benziyor. Şu köşeyi yapalım. Şöyle. Şu yanlış. Bunun buraya gelmesi lazım. Çünkü pembe puanlı şey var şurada. Bunu bir çıkartalım. Şu parçayı buraya getirelim. Olmadı. Pembesi yukarı bakması lazım. Bir daha deneyelim. Yok, yine olmadı. Şu yüz buraya ait değil. Bundan eminiz. Şu olabilir. Evet. Şöyle yapsak. Yok, yine olmadı. Hangisi gelecek buraya? Şu olabilir mi acaba? Şöyle bir çevirsek. Evet, bu olabilir. Yok, bu da olamaz. Şunun altına gelmesi gereken merkez parçasını bulamadım. Ama bu sanki. Bu da şu doğru yerde değil sanki. Bunu bir çıkartalım buradan. Heh, şimdi oldu, tamam. Şunun e, yer değiştirip burada yer değiştirmesi lazım şunu. Tamam, şu parçanın şimdi oldu. Şöyle yapalım. Ters çevirelim. Şimdi bakalım. Şimdi oldu, evet. Kulak kısmı oldu. Burada da kulak kısmı oldu. Şu köşe olmadı. Bu köşeye bir tane şu köşeye getirelim.
Yok, bu köşenin buraya gelmesi lazım. Yani böyle deneye deneye bulacağız ama biraz bakalım şimdi oldu sanki. Evet. Şurada tokası gibi bir şey var. Elleri var. Tamam, şu ayak kısımları yapılacak şimdi. Şöyle yapalım. Tamam, ayak kısmı da oldu. Paten gibi bir şey var ayağında. Şu iki köşeye pembe bir şeyler gelecek. Şu olabilir. Böyle yapsak. Yok, olmadı. Bunu nereye getirmek lazım? Buraya getirmek lazım. Tamam. Tamam. Bunu da buraya. Tamam, şimdi oldu. Buraya da pembe bir köşe gelecek. O da herhalde şudur. Bu köşeyi buraya getireceğiz. Aşağı sol yukarı sağ yapalım. Şimdi oldu sanki. Eksik bir şey var mı? Kenarlara bakalım. Şöyle düzgün. Burası da düzgün. Burası da düzgün. Tamam. Olması gereken bu. Bir yüzeyi yaptık. Şimdi şu eşleştirmeleri yapalım. Şu e, artının ucundaki parçayla orta katmanın merkez parçası eşleşmiş olması gerekiyor. Fischer küpteki gibi. Hiçbiri doğru değil. Demek ki şöyle mi durması lazım? Nasıl durması lazım? Önce ona bir karar vereceğiz. Ondan sonra tamam. Şöyle yapalım. E şurada bir tane esmer var. Şudur herhalde. Esmer bacaklar var. Bu bacaklar şuraya ait olması lazım. Çünkü bunun yüzü de esmer. Bunun buraya gelmesi lazım. O zaman şöyle bir çevirelim. Tamam, böyle durması gerekiyor. Şimdi eşleştirmeleri düzgün yapalım. Şöyle bir aşağıya alıp kenara çekiyoruz. Eşleştirip bakıyoruz. Oldu mu? Oldu. Etek kısmı düzgün oldu. Çeviriyoruz. Tamam, şimdi buraya bakalım. Bu da olmamış. Bunun ters dönmesi gerekiyor. Şöyle bir aşağıya alıyoruz. Yönünü değiştiriyoruz. Tekrar geri alıp bakıyoruz. Siyah beyaz kıyafet. Tamam. Bunun da üstünde siyah var. Bu da eşleşti. Tekrar geri alıyoruz. Tamam, bu da eşleşti. Şimdi buna bakalım. Bu da ters duruyor. Bu şu kıyafetin burayla eşleşmesi lazım. Yine bunu ters çeviriyoruz. Kenara alıyoruz. Yönünü değiştirip Yerini alıyoruz. Bakıyoruz. Oldu mu? Oldu. Tamam, kıyafet eşleşti. Tekrar yukarı. Böylece merkez parçalarını da eşleştirmiş oluyoruz. Üst kısımda. Tabii küpü ters yaptık şu anda. Neyse onu düzeltiriz. Şimdi artıyı yaptık. Şey, üst kısmı yaptık. İlk katmanı yaptık. Bu parçalar da düzgün. Şu merkez parçaları da düzgün. Dolayısıyla şimdi şu parçaları yerleştirebiliriz. Şu kenar parçalarını. Şimdi bakalım neyin nereye gelmesi lazım. Burada deneyerek bulacağız. Mavi. Şu parça şuraya gelebilir. Çünkü burada bir mavi var. Buraya ait. Şurada bir beyaz kısım var. O da buraya ait. Şuraya getirmeyi deneyelim. Alt sola sağ aşağı. Alt sağ sağ yukarı. Alt sağ. Ön sağ. Alt sola. Ön sola. Evet, düzgün bir şekilde oldu. Tam da şuraya denk geldi. Şimdi diğer bir parçaya bakalım. Şu parça buraya gelebilir galiba. Çünkü şurada bir mor gibi bir renk var. Burada da mor gibi bir renk var. Kalp falan var. Şurada da yuvarlak bir şekil var. Bu da buraya ait. Yani şuraya. Bunu buraya getirirsek eşleşmiş olur. Alt sağ, sol aşağı. Alt sola, sol yukarı. Alt sola, ön sola. Alt sağ, ön sağ. Tamam, bu da düzgün bir şekilde eşleşti. Başka bakalım. Şu parça buraya ait olabilir. Bu parça. Çünkü mavi var. Mavi şurada var. Şurada da şöyle bir şekil var. Bu şekilde buraya benziyor. Bunu sola yerleştirelim. Yine aynı hareket. Oldu gibi sanki. Evet. Son, son bir parça kaldı şu. Buraya ne gelmesi lazım? Ona bir bakalım. Şu olabilir. Şu olabilir. Bu renk buraya uyuyor çünkü. Şu renk de buraya uyuyor. Bunu buraya getirelim. Bir deneyelim. Evet, o da eşleşti. Yani şöyle tutarsak ilk iki katmanı bitirmiş olduk. Hepsi düzgün bir şekilde eşleşti. Şöyle.
Alt zaten bitti. Şimdi son katmana geçtik. Son katmanda artı yapacağız. Hiçbir şey belli değil tabi. Artıyı nasıl yapacağız? Artıyı nasıl yapacağız? Üst katmanın e, galiba yeşil olması lazım. Öyle mi? Tam da emin değilim ama bir deneyelim bakalım. Rastgele bir yerden tutalım. Şurada bir artı yapalım. Şu e, merkez parçasının etrafındaki parçalardan bir tanesi denk gelecek mutlaka. Bir artı yapalım rastgele. Evet, şu denk geldi. Saç kısmı oldu ve üst, üst katmanın yeşil olması lazım. Çünkü şu yeşil uyuyor buraya. Bunu şöyle tutalım. Hatta şöyle tutalım. Buradan bir daha yapalım. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola.
Don't touch that dial because you are locked into D J Tarkan.
Şurada yeşil bir renk var. Burada da yeşil bir renk var. Bu ikisi artının ucu kabul edelim. Bunu da merkez kabul edelim. Yani şöyle. O zaman küpü böyle tutmamız lazım. Şöyle durması lazım. Şöyle tutup buradan bir artı yapalım. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Bunu yapınca artı çubuk oluyordu bu şekilde. Aynı şekilde bir daha yapalım. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Şimdi artının tamamlanmış olması gerekiyor. Şöyle biraz şöyle durayım da ışık gelsin. Artı tamamlanmış olması gerekiyor. Yakın mı tutayım biraz? Şöyle. Ve artının hangi ucu doğru? Şu ucu doğru galiba. Şöyle tutsak. Evet, kulak kısmı denk geliyor. Eğer bir ucu doğruysa, ki genelde öyle denk gelir. Bir ucu doğru, üç tane ucu yanlış denk gelir resimli küplerde. Şu doğru olan ucu kendimize doğru tutuyoruz. Burada tutuyoruz ve artının uçlarını değiştirme algoritması yapıyoruz. Bir ucu doğru, üç tane ucu yanlış şu anda. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. Bunu yapınca zaten artının bütün uçları doğru eşleşiyor. Öyle mi? Öyle. Şu ayak kısmı olmuş, şu saçının sağ tarafı olmuş, sol tarafı olmuş. Bu da gözlük tarafı olmuş. Tamam, artı oluştu. Yani doğru olan tek kısmı bize yakın tutup sağ taraftan artının uçlarını değiştirme algoritmasını yapıyoruz ki artının üç tane ucu da doğru yere denk gelsin. Şimdi köşelere bakacağız. Doğru yerde olan bir köşe parçası var mı? Ona bakalım. Şu köşe e, doğru yerde Bu buraya bakıyor. Yeşil yukarı bakacak. Yok, doğru değil. Bu köşe doğru değil. O kesin. Anlayamadım. Rastgele bir daha, bir daha bir tane yapalım. Parçalar birbirlerine çok benziyor. Heh, şu, şu oldu. Tamam. Mavi burada. Şu kahverengi şekil var. Kahverengi şekil var. Burada da yeşil var. Bu köşeyi doğru kabul edeceğiz. Üst sağ, sağ yukarı. Üst sola, sol yukarı. Üst sağ, sağ aşağı. Üst sola, sol aşağı. Tamam, bu köşe oldu ama şurada bir anormallik var. Şu köşe doğru köşe. Bunu doğru kabul edeceğiz. Yani ilk önce artının uçlarını eşleştirmedik. Öyle mi? Evet. Artının uçlarını eşleştirmedik. Böyle durması gerekiyordu. Artıyı yaptık. Şu parçalarla düzgün eşleştirmek gerekiyordu. Şimdi bakalım doğru yerde olan köşe var mı? Şu köşe doğru yerde şu anda. Tam buraya uymuş. Bu da buraya uymuş. Bu da buraya uymuş. Şu köşeyi doğru kabul edeceğiz. Evet. Şimdi üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı yapacağız. Bütün köşelerin doğru yere gelmiş olması gerekiyor şu durumda. Evet, yeşil, beyaz ve mavi bu doğru yerde. Bu zaten tam yeri de doğru, yönü de doğru. Bu da yeşil, beyaz diyelim ve mor. Mor buraya gelecek, yeşil buraya gelecek. Bu da doğru. Yani şu üç köşeye şu anda aşağı sol yukarı sağ yaptırırsak küpü çözmüş oluruz. Şöyle tutalım. Yeşil yukarı baktıralım, yeşil yukarı baktıralım, yeşil yukarı baktıralım ve böylece küp çözülmüş olsun. Aşağı sol, yukarı sağ, yukarı sağ. Bu geldi. Bir tur çeviriyoruz. Bunun yeşilini yukarı baktırıyoruz. Aşağı sol, yukarı sağ ile tabi. Bu da geldi. Bir tur çeviriyoruz. Bunun yeşilini yukarı baktırıyoruz. Aşağı sol, yukarı sağ, yukarı sağ. Şimdi üst kısmı düzeltiyoruz. Tamam. Böylece çözülmüş oluyor. Evet. Sistemi anladık. Biraz karışık ama çok da zor değil. Lol bebek küp bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Şöyle bırakalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.